Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun?
Korku, gerilim, şiddet artı otuz sekiz. Dün geceki halimin yanında var ya testere filmi bizim evin halleri kalır. Öyle bir şeydi yani. Bir şey anlatıyorum abi. Mimik ver, tepki ver, ne bileyim ha hı, bir şey yap. Zombi gibi niye takılıyorsun?
Yok abi bir şey.
Bana bak bir şey soracağım ama yanlış anlama.
Sor abi.
Senin bu durumun Kainat yüzünden mi? Ha. Peki abi nedir durum? Düşündüğüm gibi mi?
Yok abi. Ya sadece
Sadece ne?
ya bir çocuk var. Ege mi ne? Şu oyuncu tayfasından işte. Sürekli ensesinde. Ya biliyorum zarar verecek kainata. Ama yani haddimi aşıp da kızın canını sıkmak istemiyorum abi. Kafam fena karışık usta.
E kulübe hoş geldin. Tamam be, yüzünü asma, hadi halledeceğiz.
Müfit abicim. Yaşam destek ünitem, acil çıkışım. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak e, biz dedik ki yani madem Kainat bize gelemiyor, biz kainata gidelim dedik. O yüzden bu gece sende kalsak ya, sen de benim teyzoşumdan, canım Führer teyzemden izin alsan mesela. Ha lütfen.
Yo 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 ya bak, bak şimdi ya Şebnemciğim sen beni Seniha'yla sürekli kapıştırmak mı istiyorsun ya? Bundan zevk mi alıyorsun ya? Yapma Allah'ını seversen.
Aa, aa, aa. Yani pardon da çok şükür sizin kapışmanız için kimseye ihtiyacınız yok. Ayrıca bin yıllık husumetinizin faturasını lütfen bizim masum gecemize kesmeyin. Lütfen.
Yok yok olmaz olmaz.
Lütfen.
Yok. Hiç bakma öyle. Sökmez. Olmaz. Olmaz. Üf, tamam. Tamam.
Efendim Müfit?
E, Seniha, e, şey, e, kızların ufak bir ricası vardı senden, onun için aramıştım ben.
Neymiş?
Şey işte ya, e, bu gece bende kalmak istiyorlar da.
Biz seninle ne konuşmuştuk Allah aşkına Müfit?
Tamam. Konuştuk tabii de şey, yani ben kıramadım onları işte. E, söz bir daha olmayacak.
Peki tamam. Ama bak sabah erkenden evde olacaklar. Yoksa sabah erkenden kapına dayanırım ona göre.
Ona ne şüphe. Tamam. Oldu!
Alın bakalım. Efendim Ege.
Şey, Kainat. Konuşabilir miyiz? Yüz yüze.
Bu saatte?
Biliyorum ters bir saat. Ya da sen ne zaman müsaitsen. Mesela yarın. Mutlaka konuşmamız lazım.
Tamam Ege. Tamam yarın.
Tamam, yarın. İyi geceler.
İyi geceler.
Almila?
Efendim Özgür.
Şey, e, ya nasıl anlatsam? Yapamıyorum Almila. Yapamıyorum. Bana bir fırsat ver konuşalım. Sadece konuşalım, ha?
Yani şey...
Almila bu kadar katı olma. Kendimi anlatmama izin ver yüz yüze. Eğer hala aynı fikirdeysen bir daha karşına çıkmayacağım.
Yarın gün içinde konuşuruz o zaman.
Tamam.
Kızlar, ben evimi özledim. Annemi özledim. Beni sarıp sarmasını özledim. Babamı özledim. Bana bağırmasını bile özledim. Böyle uzaktan uzağa hiç belli etmeden sevmesini özledim. Gece yanıma gelip üstümü örtmesini özledim. Güneşi özledim. Bana ablam demesini özledim. Kızlar, ben evimi çok özledim.
Ben alırdım.
Yok, hafif zaten. Hangi kat?
Birinci kat üç numara.
Ya ben size nasıl teşekkür edeceğim bilemedim.
Yok önemli değil. Kanaldan arıyorlar. Efendim? Tamam, tamam. <laughs> Geliyorum tamam hadi.
Tekrar sağ olun.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hala, hala düşünüyor musun? Hala, hala özlüyor musun? Güneş. Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun? Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni sevdiğim kadar seviyor musun? Hala.